Genç Bakış programından merhaba değerli izleyiciler. Yeni bir programla sizlerleyiz. Bu hafta Amed'teyiz. Gündemimizde barış ve demokratik toplum süreci olacak. Meclis Komisyonu İmralı'da tarihi bir görüşme gerçekleştirdi. Biz de bu görüşmeye gençlerin gözünden bakmaya çalışacağız. Gelin hep birlikte röportajlarımıza başlayalım. Meclis Komisyonu İmralı'ya bir ziyaret gerçekleştirdi. Bunu nasıl değerlendirmek istersiniz?
Yani değerlendirmesi kısa ve özdür. Biz önderliğin iradesine güveniyoruz. Başka da diyecek bir şeyim yok. Yani bugüne kadar onlar bu mücadele bu seviyeye getirdiyse bundan sonra da evet veya hayır demek bence onların hakkı. Savaşı devam ettirip ettirmemek. Yani onun dışında dediğim gibi önderliğin iradesi dışında başka bir güce güvendiğimiz yok.
Peki CHP'nin tutumunu nasıl değerlendirmek istersiniz?
CHP'nin tutumu şaşırtmadı. O tarihten beri, yani atalarımızdan, dedelerimizden beri Kürt halkı üzerindeki düşüncelerini biliyoruz. Yani böyle bir şey bugün bu mevcut dönemde beklemiyorduk ama yapması da bizi şaşırtmadı yine. Hı hı.
Peki bundan sonrası için hükümetin nasıl somut adımlar atması gerekiyor sana göre?
Valla parti tarafından, örgüt tarafından atılan adımlar gayet büyük, büyük ve somut ama aynı şeyi hükümet tarafından göremedik. Yani artık o kendi tabanını mı küstürmemeye çalışıyor, alttan mı bir şeyler yürütmeye çalışıyor, ondan pek emin değiliz. Ama inşallah olacaktır. Dediğimiz gibi heyetin İmralı'ya gitmesi de bir gelişme hükümet açısından. Bunları demek istiyorum şu an.
Sizce ne olmalı yani bu somut adımlar?
Yani ilk önce önderliğin fiziksel özgürlüğü diyelim somut adım olarak. En büyük ve yani zirvesi artık o olur. Somut adım, ondan sonra ana dil filan. Böyle. Bütün siyasi tutsaklar onun nezdinde özgürleştirilmesi, bu kadar.
Peki son olarak varsa bir çağrın, onu da alalım.
Ya halkta bir tedirginlik var, halkın kafasında soru işaretleri var ama dediğim gibi onlar da önderliğe güvensinler. Önderlik bu süreci boşa çıkarmayacaktır, eminiz bundan.
Meclis Komisyonu İmralı'ya bir ziyaret gerçekleştirdi. Siz bunu nasıl değerlendirmek istersiniz?
Yani benim değerlendirecek tek şeyim bize kültürel olarak yansımasının ne olacağı. İnşallah tüm Kürtler için iyi olur. İnşallah bir şeyler değişir diyoruz. İnşallah daha adaletli bir sistem gelir. Dediğim gibi genel olarak sürecin bizim için daha iyi olmasını bekliyorum. Güzel adımlar diye düşünüyorum.
Peki nasıl daha iyi olur? Yani size göre nasıl daha iyi olur?
Eşitlik olur, adalet olur. O tarafa nasıl davranılıyorsa bize de aynı şekilde davranılır. Bunlar daha iyidir.
Bu nasıl sağlanır? Nasıl sağlanır?
Yani biraz daha ciddi olabilirsek, belki söz hakkımız olabilirse, belki bazı haklarımız var sağlayamıyoruz şu anda, onları sağlayabilirsek bunlar daha rahat bir şekilde gerçekleşir tabii.
Peki bu CHP'nin tutumunu nasıl değerlendirmek istersiniz? CHP İmralı'ya gitmeme kararı almıştı. Bunu nasıl değerlendirmek istersiniz?
Valla siyasetle ilgili hiçbir şey diyemem çünkü hiçbir siyasi partinin böyle samimi olduğunu düşünmüyorum. Her seçim sürecinde herkes başka tarafa normal olarak oynuyor. Normal olarak. Bir gün CHP yanımızdaydı, bir sonraki gün AKP. Herkes tabii ki takım değiştirir. Önemli olan insanlara odaklanmak, önemli olan haklara, insan haklarına odaklanmak. Partilere veya siyasete değil.
Peki size göre barışın önemi nedir? Yani barış niye önemli?
Valla çok önemli bizim için çünkü bağımsızlığın ilk adımı barış diyorum. Burada ben de kapatıyorum. Allah'a emanetsiniz.
Bu meclis komisyonu İmralı'ya bir ziyaret gerçekleştirdi. Bu ziyaretin süreç için önemi nedir sizce?
Yani tabii ki de onların açısından bakıldığında yani barış ve adalet. Yani ne kadar da geçmişten günümüze kadar hep barış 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 söylemi olduysa bir türlü şeye geçmedi. Ne diyorlar? Müfredata geçmedi. Hani kimileri bir şeyler yapmak istiyor. Engel de konuluyor ama yani bir türlü istediğimiz seviyeye ulaşamadık. Yani açıkçası
Peki bu istediğimiz seviyeye nasıl ulaşırız sizce?
yani bizim istediğimiz tek şey mutlak barış ve eşitlik. Hatta adalet. Yani bu üç şey istiyoruz. Özgürce yaşamayı istiyoruz. Yani eşitçe yaşamayı istiyoruz.
Ben CHP'nin tutumunu da sormak istiyorum. CHP İmralı'ya gitmeme kararı almıştı. Bunu nasıl değerlendirmek istersiniz?
CHP yani CHP'nin neresinden tutarsan tut hiçbir tarafı doğru değil açıkçası. Ha geçmişte Kılıçdaroğlu'na bile oy vermişim. Ekrem İmamoğlu'na da oy verdim. Hani bir şeyler olsun, değişsin, yenilik. Yani biz ne diyorlar? Hani bir rezonans bekliyoruz, bir titreşim, bir elektrik bekliyoruz ama açıkçası bir türlü olmuyor ya. Yani elimizi kime atsak kurutuyoruz. Öyle bir şey var herhalde.
Son olarak varsa bir çağrın, bir mesajın.
Son olarak valla herkese sabır diliyorum. <laughs> Allah herkesin yolunu açık etsin. Kimi destekliyorlarsa desteklesinler, hep arkasında dursunlar. Yapabileceğimiz tek şey bu ya aslında.
Barış ve demokratik toplum süreci var. Bu süreç bağlamında Meclis Komisyonu İmralı ziyarette bulundu. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Nasıl bakıyorsunuz?
Yani biz gençler olarak bu konulardan gerçekten her zaman şey olmuşuzdur. Yani büyük beklentimiz olmuştur şimdiye kadar. Hani her zaman bir barış olacak diyorlar. Ülke her zaman bir barış içerisinde olacak. Her zaman bir umut var diyorlar. Hani sürekli sürekli hep aynı bir süreçteler ama hiçbir şekilde hiçbir türlü şey olmuyordur. Hani bir sonuca varmıyor her zaman. Hani bu süreç boyunca hiçbir zaman hani iki taraf da birbirinden aynı adımı atmıyor hiçbir şekilde. Hani bakarsak hani şey olarak nasıl desem, hani biz Diyarbakır halkı olarak, Kürt halkı olarak şey istiyoruz her zaman. Hani herkesin barış içerisinde yaşamayı, kendi ülkemizde aynı topraklarda, aynı bayrak altında hepimizin kardeş yaşamayı isteriz. Hiçbir yerde, hiçbir ülkenin hiçbir dört bir yanında her kardeş olarak yaşamayı isteriz. Bizim hangi bir yere gittiğimiz zaman hiçbir yerde hani sorun yaşamamak istiyoruz. Yani ayrım olmamasını istiyoruz. Biz şimdiye kadar ne sorun yaşadıysak bu saatten sonra artık bir barış olması lazım. Çünkü hani bu ülkenin artık hani bir yere varmayacağı duruma geldi. Çünkü hani biz daha içimizdeki sorunu bitirmezsek biz hiçbir yere gidemeyiz. O yüzden bu barışın kesin olması şart. Çünkü biz hepimiz aynı toprakta, aynı bayrağın altında, aynı ülkenin kardeşiyiz. Hani bizim hepimizin şu anda barış olmasının yanındayım. Biz gençler olarak her zaman bunun yanında olduk. Her zaman da yani cevabımız, kararımız hep net olacak.
Peki bu İmralı ziyaretinin bu süreç için önemi nedir sana göre?
Yani ben şimdiye kadar çok siyaset takip etmediğim için bilmiyorum ama eğer bu süreç böyle giderse, eğer olumlu bir şeyse bu İmralı ziyareti benim için olumludur yani eğer barış olacaksa. Ama barış olmayacaksa hani bu olaylar polikinasyona sebepler oluyor. Hani nasıl desem şey oluyordur elbet. Hani nasıl desem, hani insanlar birbirlerine karşı diğer halklar diğer halka, Türk Kürt'e, Kürt Türk'e ayrımcılık yapıyor bu konuda. Hani İmralı'ya ziyaret eğer sonuçta iyi bir yere varıyorsa hani benim için doğru bir şeydir. Ama eğer şimdi bakarsan biri İmralı'yı giderse desteklemiyorsa bunun taraf tutuluyor eğer. Bakarsanız geçmişte olan şeyler bir yana, geçmişte olanları bir kenara bırakıp artık önümüze bakmak istiyorum. Çünkü geçmişte olanlar hepsi şimdiye kadar hep ön yargıdan oluştu. Hepsi de hani Kürtlere karşı alt yerden bakmaya oluştu ama ben ne isterim biliyor musun? Türk'ün de Kürt'ün de aynı şekilde eşit olmasını istiyorum. Hani ben bu ülkede artık ayrımcılığın bitmesini istiyorum. İmralı ziyaretinin de ben iyi sonuçlanmasını istiyorum. Çünkü artık bu ülkede kaosun da sona ermesini istiyorum.
Bu Meclis Komisyonu İmralı'da Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la bir ziyaret gerçekleştirdi. Bunu nasıl değerlendirmek istersiniz?
Abi biz önderliğimize güveniyoruz. Onların da her zaman arkasındayız. Abi buradan da hepsine selam gönderiyorum. Yani abi valla bilmiyorum bu siyasi parti yani Allah belasını versin. Yani ister ne olursa olsun bu baştaki bizim başkanımızı koymuş içeriye bırakmıyor. Hani adamın bir suçu yok. Hani annesi bile açıklama yaptı diye benim oğlum daha bu zamana kadar bir tane elma bile çalmamış. Hani bir elma bile çalmamış. Adam burada kıskanıyor, şey yapıyor, güceniyor. Kalkıp mecbur bu şeye başvuruyor. Yani budur abi, ne diyeyim şimdi.
Bu CHP'nin de tutumu çok tartışma konusu oldu. İşte İmralı'ya gitmeme kararı almıştı. Bunu nasıl değerlendirmek istersin?
Abi CHP partide zaten gördün kaç tanesini içeriye koydular. Yani abi sana nasıl söyleyeyim? Vallahi abi her şey kıskançlıktan yönedir. Lo. Bu adam baştaki bunları kıskanmasaydı, bizim önderimizi kıskanmasaydı bu hareketleri yapmazdı. Sana öyle diyeyim. Hani adam kalktı CHP'yi kıskandı. Bak CHP isteseydi, bak CHP'nin şu an AK Parti'nin bir sürü ifşası var elinde. Hani adam bundan korkarak, bundan çekinerek kalktı şey yaptı. Yani CHP'nin de gitmesi gerekiyordu abi. Hani biz ne için yaptık? Valla biz kendi başkanımız için kalktık. Geçen sene hani oy verdik ha. Valla kendi başkanımız için, kendi şeyimiz için, özgürlüğümüz için verdik. Yani bari dedik bir kere de böyle deneyek. Ama olmadı abi, nasip olmadı, yapacak bir şey yok.
Peki hükümet sana göre nasıl adımlar atması gerekiyor? Ha, bundan sonrası için.
Abi tek kelime hükümet bize nasıl adımlar atması gerekiyor biliyorsun? Dürüst gelecek. Yani hükümette en fazla konuşmayayım abi, sana öyle diyeyim. Ama dürüst gelsin, hani gerçekle saygıyla gelsin, başka bir şey bir beklentimiz yok. Adamlar böyle bize yalan dolanla gelmesin ha. Affedersin yanlış anlama, buradan kalkıyor Amerika 80 milyon dolar şey yapıyor, uçak satın alıyor. Adam onu ayakta kandırıyor. Adam diyor ben uçak üretimi durdurmuşum. Hala da akıllanmıyor. Nedir? Zaten babasının cebinden çıkmıyor abi, hepsi bizim cebimizden çıkıyor. Sana öyle diyeyim. Yani tek kelime <laughs> abi, saygıyla karşılasın, doğru dürüst gelsin bize.
Peki hükümetin bu adımları sizce ne olmalı? Yani nasıl somut adımlar?
Nasıl yani abi?
Yani hükümetin nasıl ya mesela bu Kürtlerin yasal düzenlemeler de çok sıkça gündeme geliyor. Sizce bunlar ne olmalı?
Ha abi.
Yani Kürtlerin işte demokratik haklarından işte örnek verebileceğimiz nasıl somut adımlar diyebiliriz?
Abi valla fazla örnek bilmiyorum ama şunu diyeyim abi. Kürtlerimizin özgürlüğüdür, ana dilin konuşmasıdır. Yani hepsinin özgürlüğünü istiyoruz. Yani bugün özgürlüğümüz yoksa yanlış anlama, bizim bu dünyada olmamızın bir anlamı yok. Hani baştakilere tek kelimemiz var abi. Başkanımızı çıkarsınlar, ana dilimizi yani güzel bir şekilde, rahat bir şekilde şey yapalım. Bir de özgürlüğümüze kavuşalım abi. Dediğim şey budur abi.
Ya bir genç olarak son olarak varsa bir çağrın, onu da alalım.
Bir genç olarak, bir çağrım olarak abi, Sayın Başkanımı çıkarsın abi, özgürlüğümüze kavuşsun, ana dilimizi yani rahat bir şekilde, serbest bir şekilde konuşalım. Tek kelimem budur. Buradan da ona selam gönderiyorum.
Meclis Komisyonu İmralı'da Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ı bir ziyarete bulundu. Bunu nasıl değerlendirmek istersiniz?
Yani Kürt-Türk barışını konuşuyorlar da bu tamamıyla bence fiyasko. Yani siyasiler kendi aralarında bir problem olmadığı şekilde arka planda gayet iyi ilgilenip burada vatandaşları birbirine düşürüyor bence.
Peki sizce bu görüşmenin süreç için bir önemi var mı?
Var. Yani bence var.
Nedir peki?
Yani çünkü sonuçta Abdullah Öcalan Kürtler için önemli biri. Yani Kürtler onu önemsiyor. Kararlarını da aynı şekilde, düşüncelerini de ne derse onu yapıyorlar gibi aslında. Hani bir ata olarak görüyorlar. O açıdan iyi olabilir ama tek isteğim Türkiye'nin huzur içinde olması. Yani tüm vatandaşların Türk'ü, Kürt'ü, Arabı, Laz'ı, Çerkez'i. Yani zaten bu ülke öyle kuruldu. Hani herkes birlik oldu. Ki bu zamana kadar da son 10-15 yıla kadar da gayet de huzur içinde yaşıyordu. İşte bu yapılan soykırımlar olsun, Kürt vatandaşları olan bakış açısı cephe olsun. Çok zarar veriyor bence her iki tarafa da.
Peki bunlar sizce nasıl aşılır? Yani
Yani bunlar öncelikle kafa yapısının değişmesiyle, eğitimle bence aşılacak. Çünkü ne bir insan Kürt diye ne terörist oluyor ne de bir insan Türk diye bir Kürt'ü öldürmüş olmuyor. Yani bu kafa yapısından önce çıkmamız lazım.
peki CHP'nin tutumunu da sormak istiyorum. CHP ise şimdi İmralı'ya gitmeme kararı almıştı. Bunu nasıl değerlendirmek istersiniz?
Yani CHP'nin kararı, yani Selahattin Demirtaş'ı destekliyorlar. Hani onun çıkmasını istiyorlar oy zamanında. Ama İmralı sürecinde böyle yapmaları bence doğru bir tutum değil. Çünkü çift taraflı bant gibi. Farklı bir taraf farklı bir taraf oynuyorlar bence. Yani tek bir yüzle ortaya çıksalar daha iyi olur diye düşünüyorum.
Yani peki şimdi bundan sonrası için nasıl adımlar atılması gerekiyor? Yani hükümetin nasıl adımlar atması gerekiyor?
Yani öncelikle Kürt insanlarının terörist olmadığını kabul etmeleri lazım. Hani bu işin aslında Türk'ü, Kürd'ü, Alman'ı, Fransız'ı yok. İnsan diye bir şey var. Önemli olan insan olabilmek. Nereye bağlı olduğuna ben aslında çok düşünmüyorum. Hani bu benim için Müslümanlık, Hristiyanlık da aynı şekilde. İnsansa benim için başımın üstünde yeri var. Yani önemli olan insanlara karşı olan tutumu, topluma faydası var mı yok mu? Etrafındaki insanlara zarar mı veriyor, fayda mı gösteriyor? Bence önemli olan bu. Öncelikle eğitime önem vermemiz gerekiyor. Bu kafa yapısını değiştirirsek eğitimle birlikte bu sorunların hepsinin çok kolay aşılacağını düşünüyorum.
Peki son olarak varsa bir çağrın, onu da alalım.
Yani tek çağrım siyasilerin Kürt ve Türkleri birbirine düşürmemesi.
Meclis Komisyonu İmralı'da bir ziyaret gerçekleştirdi. Bunu nasıl değerlendirmek istersiniz?
Vallahi nasıl bir değerlendirme yapalım şimdi bilmiyorum da çok fazla konuşmak istemiyorum öncelikle ama bence barış olursa iyi olur. Sonuçta akan kan hem bizdendir hem onlardandır. Yani kısacası barış iyidir abi.
Bu CHP'nin tutumunu nasıl değerlendirmek istersiniz? Şimdi CHP ise İmralı'ya gitmeme kararı almıştı. Bunu nasıl değerlendirmek istersiniz?
Zaten onu kimse tanımıyor ki abi. Ha gitti ya gitmedi. Bir şey değişmiyor abi. Ama giderse iyi olur. İlk önce biz zaten bir hata yaptık, onlara oy verdik. O zaten ayrı bir dert. Gitmesi zaten hiçbir şey değiştirmiyor. Adam ne derse odur zaten bugün. Uzun adam diyelim daha iyi. <laughs> Yani budur abi, başka bir şey yok. Yani çok fazla haberlerle falan da aram yok. Yani sosyal medyada falan haberleri dinlemiyorum. Çünkü artık bıktık yani bu olaylarda. Böyledir abi.
Peki Kürtlerin kendi özgürlüğü ve demokratik hakları için hükümetin nasıl adımlar atması gerekiyor?
Hükümetin nasıl adımlar atması gerekiyor? Abi ilk önce bizim haklarımızı versin de <laughs> onlara kalacak fazla bir şey yok abi zaten. Biz ne istiyoruz bugün? Kendi dilimizde eğitimi isteriz abi. Ondan sonra zaten az çok şu anda değil de bir 10 yıl öncesine, 5 yıl öncesine, 2 yıl öncesine bakarsak siz de Diyarbakırlısınız sanırım. Gördünüz zaten bu en ufağı bu sokak başları hepsi gençlerdir, örnek vereyim. Yaşlılardır, kadınlardır. Herkesin mesela bir baskı altında vardı. Ama şu anda neyden dolayıdır tam olarak bilmiyorum dedim ya. Yani çok siyasetle falan aram yok. Ama nasıl söyleyeyim abi? Bu süreç başladığından beri sanki biraz hafiflik var. Dikkat ederseniz en ufağı polis arabaları falandır sokak aralarında çekilmiş durumdadır. Zaten bunu Kürt Sağır da biliyor abi, görüyoruz da. Bu şekildir abi.
Meclis Komisyonu İmralı'da bir ziyaret gerçekleştirdi. Bunu nasıl değerlendirmek istersiniz?
Yani halkların kardeşliği ve barış anlamında eğer yol yürüyecekseler ne mutlu, yolları bahtları açık olsun. Hani temennimiz barış, kardeşlik ve insanların bu sömürge hayattan kurtulması. Yani bugün siyaseti ve ekonomiyi bir yere bırakamayız çünkü insanlar gerçekten hani devir öyle bir hale getirilmiş ki Allah hani hidayet, cümlemize hidayet nasip etsin, başımızdakilerini de hidayete getirsin ki biz ezilen halklar olarak inşallah hani barış kardeşlik içinde yaşarız. Yani sadece barış olsa ama açlık olduktan sonra, sefalet olduktan sonra barış tek olmuş neye yarar, ne fayda?
Peki bu barış sağlanırsa bu ekonomi de çözülür mü sizce?
Evet.
Yani
İnşallah. İnşallah hani onu isteriz. Yani bugün kurbanım Allah'a hani kimse kimsenin gerçekten ne yaşadığını, ne koşullar altında olduğunu bilemez. Hani insanları giyinişiyle bakarsak, yargılarsak, not verirsek çok farklı bir durum. Gel gör ki Allah-u Teala bize her şeyin hayırlısını nasip etsin, ne diyelim.
peki şunu da sormak istiyorum. CHP'nin İmralı'ya gitmeme kararı birçok tepkiye neden olmuştu. Siz bunu nasıl değerlendirmek istersiniz?
Yani bugün bir toplumda illaki herkes iki yol ikiye ayrılsa bile yine üçüncü yola gidecek olan insanlar illaki vardır. Yani bu İslamiyet'in doğuşundan bugünümüze kadar böyleydi. Yani herkes seçtiği hayatın bedelini öder. Kim kime, hangi topluluğa, hangi kişiye tabi ise o da ona göre bedelini ödeyecek. Yapacak başka bir şey yok.
Peki bundan sonrası için nasıl adımlar atması gerekiyor hükümetin?
Yani hükümetin herkes onlar kendi penceresinden bakıyor. Gerçekten yaşamakla anlatmak bir değildir. Hani lafa geldi mi zaten muhabbette kimse lafta şey bırakmaz da ama icraate geldi mi Rabbena hep bana yani kim yani Allah hidayet versin ne diyeyim baba, sorgulanacak pek fazla bir halimiz yok zaten, her şey ortada.
Yani somut adımlar atılması gerekiyor diyorsunuz.
İlla ki inşallah temennimiz inşallah ki öyle olur. Yoksa hani devir bunlar iyi günlerimiz. Yoksa bu günleri mumla arayacağız. Yine şükrediyoruz, yapacak bir şey yok kurbanım Allah'a. Demek ki biz çoğunluk olarak, topluluk olarak bunu hak ediyoruz. Biz bize olsaydık zaten bu devreye gelmezdik. Diyor ya ben Kürdü dünyaya anlattım ama Kürdü Kürd'e anlatamadım. Yani velhasıl kelam biz bir toplum içerisinde birbirimize istediğimiz sürece, birbirimizle olduğumuz sürece zaten Cenab-ı Hak kulun düşmanı değildir, herkese verir. Ama gel gör ki demek ki çoğunluk biz bunu hak ediyoruz ki yaşıyoruz yani yapacak başka bir şey yok.
Genç Bakış'ın sonuna geldik. Bu hafta gündemimizde İmralı'da yapılan tarihi görüşme vardı. Haftaya aynı gün ve aynı saate görüşünceye dek hoşça kalın.